Arkadaşlar, bugün sizlere kısa bir bilgi vermek istiyorum. Sıfır maliyetle bir günde veyahut da bir iki günde fark etmez. Sıfır maliyet ama size 50 dolar nasıl yapılacağını göstereceğim. Hadi devam edelim. Görmüş olduğunuz bu bebek koltuğunu arkadaşlar dışarıda bırakmışlardı. Biraz pisti ve şu yanlardaki kenarlarda bardak koyma yerleri yok. Ben bunu aldım. Bir çamaşır yıkama yerinde bunun kılıfını söküp yıkadım. Ve şimdi bunu almak isteyen kişiyi bekliyorum. Ve o kişiye bunu normalde internette 80 dolar falan koymuştum. Fiyatını biraz düşürdüm. Normalde bu marka gerçekten güzel fiyatlara satılıyor. 50 dolara, 55 dolara ilana koymuştum. Kişiye 50 dolara vereceğim. Yani bu şekilde sıfır maliyetle güzel paralar kazanabilirsiniz. Yani doğruda işte koşturmaktansa bazen bu tarz şeyler yakalayaraktan çok daha uygun fiyatlara güzel paralar da kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 50 dolarımızı aldık. Bu şekilde kolay yoldan para da kazanabilirsiniz.